Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yanımda Miran var. Paralı oyunları, e, daha doğrusu e, neyse anlatacağım konuyu. Miran öncelikle merhaba desin.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
E, bugün sizlerle beraber e, paralı, yani paralıyı çektim ama yani onun da videosu gelecek yakında. E, ücretsiz bir oyunun ya da şöyle göstereyim. Şu anda e, Brawl Stars, hatta şurada var. Brawl Stars gündemde olan bir oyun. Bu oyun e, şey Supercell'in yaptığı bir oyun, yüz kırk üç megabayt. Brawl Stars e, bu mesela ücretsiz bir oyun. Bunun paralısı falan gelmez. Bu ücretsiz bir oyun, yükleyebilirsiniz. Ama diyorsunuz eğer ben hiç uğraşmak istemiyorum, karakter, para falan toplamak falan istemiyorum. Direkt sen bana paralı oyun halini ver diyorsan yükleriz, onun da sıkıntı yok. Onu göstereceğim size. Bugün burada Brawl Stars gözüküyor değil mi? Hemen buradan çıkıyoruz. Google'a giriyoruz. Google'a oyun indir Club basıyoruz. Oyun indir Club'a giriyoruz. Girdikten sonra bu siteye ve bizi oyun sekmesi karşılayacak. Burada oyun sitesi var. Ve buraya Brawl Stars yazabiliriz. Brawl Stars yazalım. Brawl Stars yazdık. Brawl Stars çıktı. Hemen üstüne basalım. Ve Brawl Stars'ın mesela diyor ki özel sunucu hileli mod. Nus Brawl Alpha, Nus Brawl hileli, normal sürüm. Mesela buradan ee, Nus Brawl hileliye basıyorsunuz. Ee, bakayım. Evet, evet ona basıyorsunuz. Üçüncüye, en üstten üçüncüye basıyorsunuz. Basıyor linke. Ve oyun indir, indirmek için tıklayın. Ona basmayın. Altında download var. Download'a basın. Dosya indirilsin mi? İndire basın. Bir daha indir çıkacak. Bir daha indire basın. Çünkü ben indirmiştim. Gerek kalmadı. İnince buraya bir tane sekme gelecek. Bu sekmeye basın. İndir deyin. İndirdikten sonra zaten kolay bir şekilde gelecek. Ve size oyunun açılıp açılmadığını göstereyim. Ben yükledim çünkü.
A- arkadaşlar bu video elli beş like'ı gel geçerse hileli Brawl Stars videosu gelecek.
Şurada. Evet, e, hileli Brawl Stars, yani paralı Brawl Stars, bir sürü paralı karakterler falan var. Onunla beraber Miran'la bağlanıp sizle oynayacağız elli beş like'a. Şimdi oyunun açılıp açılmadığını göstereyim size.
A, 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 arkadaşlar biliyorsunuz ki Enes Batur falan var. A, Alperen de işte onlara o onların abonesini geçeceğiz.
O kadar da değil ama yani bir şey oluruz ya. Lazali oluruz. <laughs> Bir buçuk milyon ama o da büyüdüğümüzde inşallah. Evet, gördüğünüz gibi oyunu ben oynamıştım zaten. Çok güzel paralar falan sınırsız, bir sürü karakteriniz var. Her şey sınırsız. Bu da böyle bir videoydu. Eğer daha çok paralı veya hileli oyunu gelmesini istiyorsanız oynayın ve yanımda zaten buradan da Miran'la kulüpte.
Miran'layız. Miran Kral adında. Benim de adım yok tabii ki yıldızda. Böyle bir oyunda e, daha çok hileli veya paralı oyunların gelmesini istiyorsanız elli beş dakika çok güzel serilerin geleceğini düşünüyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum ve bay bay diyorum.